Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Uzun bir aradan sonra video atıyoruz. Şu anda spora gidiyoruz. Ama muhteşem bir manzara eşliğinde gidiyoruz. Şöyle. Gerçekten çok güzel bir manzara. Bakın. Burası Beylikdüzü. World Point halı sahası var. Oraya gidiyoruz. Orada maçlar yöneteceğiz nasip olursa. Çok güzel, nezih bir yer. Oraya doğru devam ediyoruz. Bakalım maçımız nasıl geçecek. Hocalarıma, beni alacak arkadaşlara hiç gerek yok dedim. Ondan sonra e, yürüyerek mekanı ben giderim dedim. on dakikaymış. Biliyorsunuz kilo vermek için de on dakika on dakikadır yürüyeceksiniz ki kilodan kurtulacaksınız kendinizi. Evet. Çok güzel gerçekten. Nezih yerler, evler, apartmanlar. Hoşuma gitti. Tabi biraz ıssız. Akşamları falan ürkütücü <laughs> olabilir. Özellikle kışın. Ama e, ortam olarak çok güzel bir yer. Çok güzel bir ortam. Yeri hiç bilmiyorum. İlk defa gideceğim. Onun için de sonra sonra gideceğiz. Bakalım. E tabi insan olmadığı için de zorlanıyoruz bulmakta. Bakar mısınız? Muhteşem bir yer. Şimdi burada birini soralım. Bulalım ve soralım. Ama kedilerden başka kimse yok. Kedi, World Point nerede biliyor musun? Evet. Pardon, World Point ne tarafta acaba?
Ne?
World Point.
Buradan yola çık. Tam yola, yani arabaların geçtiği yere kadar aşağıya doğru in, sol tarafında.
Teşekkür ederim. Evet, sağ olsun bir ablamız tarif etti. İlginç. Bir herhalde halı saha spor merkezi. Buranın bu şekilde tanınması ilginç. Ya teknikle alakası falan yok bu iş. Bu arada biz konumuza dönelim değerli arkadaşlar. Abone. Şimdi işlerin yoğunluğundan dolayı, ben tekstilci olduğum için işlerin yoğunluğundan dolayı Yaklaşık iki haftayı geçkin bir süre video çekemedik. Bu süre zarfında abonelerde eksilme meydana gelmiş. Arkadaşlarımızın canı sağ olsun. Ama ben bu konuda sistemkarım. Niye? Oramızı buramızı açmıyoruz. Efendime söyleyeyim saçma sapan oyun videoları atmıyoruz. Millete sallamıyoruz, küfür etmiyoruz. Abone sayımız düşüyor. İlla böyle zibidilikler mi yapmak lazım yani? Biz burada sağlıklı yaşam kanalı çekiyoruz. Sağlıklı yaşamda nelere dikkat etmeliyiz ona bakıyoruz. Merhaba. Ama görüldüğü üzere videolarda eksiklik var. Onu kabul ediyoruz. Fakat aboneler düşüyor. Abonelerdeki düşüş e tabi hoş değil. Moralimiz bozuluyor. Çünkü bir emek var. Emek sarf ediyoruz. Bu emeğin karşılığı da bir an evvel beş yüz abone olabilmek. Ondan sonra bin zaten gelir. Öyle veya böyle. Yoksa parayı basıp abone almak da çok basit. Neyse, bu kadar sistemden sonra biz şimdi hazır bu yürüyüşümüze devam ederken başlayalım konumuzu anlatmaya. Değerli arkadaşlar, yapmış olduğunuz yürüyüş sporu zaman içerisinde tansiyonunuzu bir derece düşürür. Bakın, bir derece. Nasıl düşürür? Siz kilo verdikçe tansiyonunuz bir derece düşer. Bu arada mekanı gördük. Evet, yokuş aşağı bir mekan. Ana cadde üzeri. Neyse. Bir derece düşürür. Bu sizin eğer tansiyon rahatsızlığınız varsa ivedi bir biçimde ne yapmanız gerektiğini söylemedi. Spor. Spora hemen yönelmeniz lazım. En azından yürüyüş sporuna yönelmeniz lazım.
Evet, bu arada mekanı kaçırmayayım diye konuşmalarımı yarım yarım yapıyorum. Oraları gözlemem lazım. Eğer kaçırırsak bu yokuşu tekrar geriye çıkmak icap edebilir. Ki o da artık biraz zorlayıcı olur yani. Ne kadar kendimizi sportmen de tanıtsak. Evet, bu arada kilo durumu nasıl gidiyor derseniz, bazı arkadaşlar dedi ki işte doksan dört kilosun, yani bu kilo senin için çok hafif falan filan. Biz bunu ne yaptık ne ettik, doksan dokuza çıkardık. doksan dokuza çıkardık ama şimdi doksan dokuza çıkardıktan sonra artık ee, bu arada şöyle ilanlara falan, daha doğrusu tabelalara bakıyorum. doksan dokuza çıkardık. doksan dokuza çıkardıktan sonra şimdi zayıflama evresine girdik. Zayıflama evresine işte böyle spor yaparak ondan sonra zayıflayabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Değerli arkadaşlar. E tabi yeme içmeye de biraz da dikkat edeceksiniz. Bazı noktalar yeme içmede önemli unsurlar var. Onlardan biraz feragat edeceksiniz. on beş yirmi gün içerisinde istediğiniz kiloya ulaşmış olacaksınız. Yani boyum bir seksen iki seksen dört civarı olduğu için bana da bir seksen beş ile seksen kilo arası yetiyor. Ben videoları ilk çekmeye başladığımda yetmiş üç kiloydum. Yani toplamda sizler için yirmi altı kilo aldım. Bu kiloyu şimdi canlı canlı hep birlikte vereceğiz. Verilir mi? Verilir. İmkansız değil. Bu arada şu an ne kadar uzakmış ya. Bayağı bir geldik ama bir arkadaşa soralım. Selamünaleyküm. World Point neresi?
Dört bir şu üstten yoldan gidiyor, aradan hemen geçiyor şu tarafı.
Ha, böyle sağdan gideceğim öyle mi?
Bak bu sağda.
Tamam, sağ olasın. Allah'tan sorduk. Yoksa yandıydı.
Evet, ne diyorduk? yirmi altı kilo verilir mi? Verilir. Bunda herhangi bir zorluk yok. Yani ama siz siz olun, kilonuzu muhafaza etmeye özen gösterin, dikkat edin. Ve yemeklerinizi ona göre ayarlayın, ona göre dozajında yiyin. Gece üçte mi yemedim? Efendime söyleyeyim, hazır ekmek mi tüketmedim? Neler yaptım neler. Ama şu anda onların hepsini kestik. Bakalım sonuç ne olacak? Kaç gün sürecek? Çok merak ediyorum. İşte demek istediğim bu. Buraya minibüs de var. Ticari araç da var. Ama siz ne yapacaksınız? Böyle gelip kısa vadede yürüyüşlerle sağlığınıza sağlık katacaksınız. Bu mesafeleri yürüyerek kat edeceksiniz. Evet değerli arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hep beraber bir canlı yürüyüş örneği daha gördük. Şimdi sizlere veda ederken abonelerimin geri gelmesini, <laughs> beğenilerimi, yorumlarımı ve yeni aboneleri bekliyorum. İnşallah es geçmezsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıkla kalın, sporla kalın diyorum.